Çok önemli bir şey anlatacağım.
Evet.
Botoks yaşı sizce kaç?
Ses açık.
Tamam, açık olsun.
Ama sonra bu yayını izleyecekler.
Kim izleyecek?
Biz insanlar.
Buraya otur ben.
Ya içeride koyalım karşımıza, ne olacak ki?
Ses var diyor.
Hatta dışarıda da oturabiliriz.
Bu soğukta götümüz
Gözükmek ister misin? Ben niye gösteriyorum yüzümü de siz göstermiyorsunuz?
Güzel de bir taziye mesajı atacağım sana. Tarihe bak.
Allah'ım ya Rabbim.
E bu?
Su koyalım.
Tarihi bu.
Ben buldum, size tarif göstereceğim şimdi.
Fırsatın varken parayı seçecektin. Açgözlülüğün bedeli olur. Bırak parayı.
Burası akmış, su akmış.
Nereden nereye akmış?
Islandım.
Biri dökmüş.
Hayır hayır, alttan akıyor.
Alo.
Her şey, her yer su şu an.
Hemen şu fotoğrafları servis et. Yapamam. Fotoğraflar.
Kapatmıyor yani.
Hadi eyvallah.
Hı hı hı.
Şimdi bir tarafına.
Bir bez versene. Ben burada amına bir şey yok mu? Kendi çamaşırları.
Babamı öldü. Babamı.
Senin 7,5 yaşında YouTube'da ne işin var yavrum? Git uyu. Kedi dostuna git, kedi dostuna. Kedi dostunda yayın açtık. Oraya gidebilirsin. Ne dedin şu anda 61.98 anlamadım.
Kurşun babanı.
7,5 yaşında olman bence çok küçük bir yaş.
Beni öldüremezsin. Allah Allah. Niye? Kurşun geçirmez misin?
Acaba çamaşır makinesinde ne yapıyor?
Tamam sen anlat ben abi. Sami abi ne?
Makineyi çek. O balkona bakmayacak.
Tamam. İstiyorum. İsterim burayı merak etme. Dedim sana söz. Söyle bakalım nereden buldun Söylersen işine yaramaz.
Bugün açıyor.
Küfür etsinler.
Bulaşık makinesi
Kim ne diyor ya Muhammed?
Birazdan birkaçını göstereceğim.
Bulaşığı çalıştırmadım.
7 yaşındaki Muhammed. Çok küçüksün daha, bebeksin.
Al.
Aa,
Sıkışmadık tavuktan yumurta çıkmazmış. Götür bakalım menbaını. Ya öyle olmaz. Ben ne kazanıyorum bu işten? Lan bu çocuk hayat üzerine ticaret yapmayı ne kadar çok seviyor. Ne istiyor? Eşek. Eşek istiyor. Hele hele. Başka?
ben avukatım Abdullah.
Koynuna karı da istiyor mu?
Seni gerizekalı.
Bir de artık yetim kaldığım için masaya oturmak istiyorum. Tacı verelim kral ol. Ne diyor bu hadi?
Hani keşke az önce attığında kalkıp baksaydık ama düşünemedim de
Oğlum masa büyükler istiyor. Tamam lan ne büyük olmak istiyor. Bunun için de ne gerekirse yaparım. Sıkıntı yok. Sizin neyin ihtiyacınız var.
Buralarda bir var. Var, almışlar taşlar geziyorlar.
Peki lan. Sana bir şans vereceğim. Ama önce bir. Ama ben alayım o zaman bağlantılarımı. Sonra çıkar bakarız ona ya. Kafasına sıkacak masaya oturtacak.
Hoş geldin dinleyin.
Lan var ya olacak iş mi aga ya? Sen de benim
Gökhan
Sabah sabah arkayı
canım.
hoş geldin.
Ya her fırsatı kolluyorsun ha.
çekmez gerekiyor. Bir formalite.
Oğlum adam ham madde olabilir diyor. Bizim ona ihtiyacımız var. Getir şimdi sana şey.
Bana kim kalp atıyor sen değilsen?
İşte ağzını. Ben bir hava alırım.
Başka hayranlarım mı var demek ki?
Hı. Abla bizi seviyorsan göz kırp.
Kırp. <laughs> Seviyorsan kırp.
Yayının konusu ne abla, ne yapacağız? Halay çekeceğiz hep beraber.
Gel buraya. Rahat mısın?
Orayı arkada iş yapıyor ya. Koyarsam gözükür.
Soruşturma işte.
Bitirdi zaten. Sen niye terliksizsin?
O yüzden. Çünkü bana terlik vermediniz.
Anlamıyorum ki.
Sohbet muhabbet var, ne konuşayım?
O kadar çok şey yaptım. Hep bir sürü uyuşturucu yakaladım ben. Öyle mi ödüllendiriyorsunuz beni?
Vallahi onu Ankara'dan gelecek olan teftiş kuruluna anlatırsın.
Resmen beynim error veriyor biliyor musun şu anda? Ne yapacağımı bilmiyorum çünkü ne
Niye?
Bu arada seninle ilgili olan
konuşacağız ki harbi.
Kaç yaşında?
adli süreci de Selma Savcım yürütüyor.
7.
Sanki 700.
Canım içeri gitsenize, film izliyorum burada.
Gel gel. Gel.
Kısıyorsun filmi.
Kısmadık. Biz kısmadık. Kıstık mı?
Ben hiç dokunmadım bile.
Muhasebeciliğimin üzerine yemin ederim.
Niye içeride oturmuyorsun sen?
Ne alaka?
Çınar'ın odasında oturma.
Zaten kimse yok.
Baskını yememişler. İşimi bitirecektim harbi. Çınar yine yapmış yapacağını.
O geri zekalı kızı gidin izleyin siz.
Profesör bilmiyor değil mi? Eve görmedi hala. Yok yok, Mustafa Birlik çalışmıyor. He, nasıl olmuş? Nisan nasıl olmuş?
Onu başka bir doktora götürmem lazım.
Kız bunu aldı tabii.
Sorma.
Eşref, sen kızı alıp acaba böyle bir sakin bir yere mi gitsen? İkinize de çok iyi gelir. Hem ortalıkta durulana kadar. Hı? Vallahi güzel olur ha böyle. Gel bir mekanda ferahlık var kardeş. Gidin dolaşın gezin. Bir ferahlayın ha.
Nereye gideceğim lan?
Ne bileyim git işte kafana göre.
Ne?
Nereye istiyorsan git yani. Buluruz bir yer ya.
Ne demiş lan bu bana?
Ne?
Kadir şerefsizi buralardayken mi?
Ne?
Kardeş bir iki gün diyoruz ya. Merak etme biz buradayız.
Siktir git lan, senin baban rezil.
Aynen öyle. Dur bakalım.
Geri zekalı. Beyinsiz.
Vallahi güzel olur.
Allah'ımı öldürürüm seni bak.
O da bunaldı, sen de bunaldın.
Git buradan.
Böyle laflar kullan.
İyi bir şey ya.
Aptal ya.
Yersin.
Almaya geliyorum seni.
Bok yesin.
Sen hiç gelme. Kapıda magazinciler var.
Sanki ne yapıyorsak böyle para kazanmak bilmem ne diye.
Kesin çevirmişsin. Ben taksiyle geleyim, orada buluşalım.
Sohbet ediyoruz şurada.
<laughs> Yani küfür etme diye.
Bu aradığımız ham maddeleri temizlik ürünleri için burada depoluyorlar.
Bu da iyi Almanca yazıp duruyor.
E gidelim.
Çıldıracağım ya.
Kim bu ya?
Bize lazım olanları alalım hemen.
Türk ha.
Anlıyorsun zaten, konuş.
Konuşamıyorum, hayır. Yani o kelimeleri
İçeride bizden birileri var.
Çeviri yap.
Onlar bizi ayarlayıp getirecek.
Anlamıyorsun.
Aferin lan.
ne yapıyorsun mu diyor.
Aferin.
Bir alt bist du ne yapıyorsun demek galiba.
Ham madde işini çözünce de bu sefer harbi olacak bu iş.
Annene sor. <laughs> Sen anne. Küfür gibi oldu ama.
Anne.
Çeviri sor.
Bir alt bist du ne demek? Sen ne yapıyorsun yani?
Alo.
Ya uf, bunun için bizim bir şey bulmamız lazım.
Sana verilen şansı kötü kullanıyorsun Kadir.
Modumuzda değiliz bence.
Hayrola?
Modla alakası yok.
Ya ne?
Tıkanmışız. Bir tıkanıklık var.
Şimdi piyasanın tüm kaynağına çökmeye çalışıyorsun.
Bir mallık, bir gerizekalılık Almina'nın yüzündeki.
Tamam. <laughs>
Haddini aşıyorsun. Kime karşı? İhtiyarın her şeyden haberi var. Ne olursa olsun.
<laughs> Durmuş böyle.
Telefon.
<laughs> Yemin ederim cevap.
Sana durman gereken çizgiyi çok önceden söyledim.
Ay ne oldu? Cevap evet ya da hayır değildi. Yani alakası bile yok.
<laughs>
Durdu durdu. Evet.
Ne evet?
Ya kızım iki kere aradım.
Duramam lan. Girdik bir yola. Bu yolun dönüşü yok.
<laughs> İki kere aradım ama. Bir de duruş hali.
<laughs>
<laughs> Az önce orada saydırıyordun.
Sana dur dendiğinde duracaksın Kadir.
Kapatayım.
Mal üretmeyeceksin dendi.
Öyle.
29 yaşındayım.
Her yakalayacak.
Antalya'da yaşıyorum.
Elek edecek bunlar bizi.
Selam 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 Şebo.
Lan o zaman şu ihtiyarla konuştur beni. Ben onu ikna ederim.
Sen onun dengi değilsin.
29.
Sen böceksin Kadir. O yüzden kafan hep yukarıda dolaşacaksın.
Roman yapmasın.
Çünkü sahiplerin sana ne yapman gerektiğini söyleyecek.
Evet. Sen nerede yaşıyorsun Emre?
Ne diyorlar Kadir?
Resmen yemin ediyorum bir avuç yüzüm var.
Ne oluyor?
İşimize taş koyuyorlar.
Abart.
Yürümemizi istemiyorlar.
Kilo mu aldın yani?
Evet.
Nereden buldu bunlar bizi?
Bilmiyorum lan, bilmiyorum.
Varmış.
Kız.
<laughs>
Hadi gidiyoruz. Mallar ne olacak?
Sen istiyordun ya 70 kilo olmayı, al sana 70 kilo.
Ya ben 70 değil, ben böyle bir ara böyle 90'ları yüzleri
Bakacağız sonra. Halletmem gereken daha önemli bir iş var. Kenan,
Yok artık.
görmek
ne kadar adam
Çüş.
istiyorum.
varsa topla.
Evet.
Tamam abi.
Evet.
Evet, onun gibi böyle sarkayım. <laughs>
Yok artık.
Ya of, bu pantolonu.
Kilo alıp sarkmak istiyorum.
Bak bak, Trendyol'da sepetimde tartı var. Tartı aldım kendime.
Kaç kilo vereyim sana? 20 kilo vereyim mi? Al 20 kilo.
Her şey bir fotoğrafla başladı.
Kız çok olur, 70 olurum.
La
70 olurum.
Ne fotoğrafı?
istiyorsun zaten.
Tamam 20 kilo.
Çocukluk fotoğrafım.
20 kilo verdim gitti.
Anlaştık. Aralığın
Tamam.
Fotoğraftaki kişileri tanımıyorum.
sonuna kadar 20 kilo. Ben Ocak'ta
Tamam, sağlıkla sana 20 kilo veriyorum.
Mekan neresi onu da bilmiyorum.
ben de sağlıkla 20 kiloyu alıyorum.
Garip olan neydi?
Kabul ediyorsun.
Başıma hiçbir tansiyon hastalığı <laughs> işi
Fotoğraftaki kişileri hatırlayamıyorum.
<laughs>
kötülük yani.
Peki bu fotoğrafı görünce ne hissettiniz?
Tamam.
Anlaştık. Sıçtık arkadaşlar.
Çok değişik bir duyguydu.
Öyle bir anlaşma ki.
Vücudum hemen tepki verdi. Midem bulandı, başım döndü.
Bak bak. Yeni evimizin dekorları için bir sürü şey ekledim.
Sonra rüyalar. Rüyalar görmeye başladım.
Hmm,
Papatyalar, çocukluğum.
Harika değil mi?
çok güzel.
Ya yeni ev ya bu evde devam edersem diye.
Başka bir rüya gördünüz mü?
Aklımda bir tasarım var.
Ali, su akıyor, su akıyor. Gel bak.
Gördüysem de hatırlamıyorum.
Sizden bir şey isteyeceğim. Benim için gördüğünüz rüya fotoğrafları yazar mısınız?
Evet, su akıyor.
Rüya
Ha, evet, evet.
Aa, adam nerede?
Çocukluğunuza dair hatırladığınız başka bir şey var mı?
Gördün mü?
Var, araba mı alacaksın bana?
Açayım. Bak çok güzel şeyler var favorilerimde.
Size bir sonraki adım için yardımcı olacaktır.
Ama onu al.
Memnun.
Ben de çok memnun oldum. Sağ olun.
Bak tartı diyordum.
Ha bu arada şarkınız çok
Şu tartıyı alacağım.
Teşekkür ederim.
Kilo mu aldırıyor?
Hayır canım, yani telefonuma yüklüyorum buradaki her
Analiz mi?
Ağladın mı sen?
şeyi.
Hmm.
Burada ne varsa buna
Evet biraz.
Ya sen buraya derdini çözmeye gelmiyor musun?
yansıyor. Ben ölçüyorum ya, sonra
Niye
Evet.
buna yansıyor.
ağlatıyorlar seni?
Yani kilo almaya çalışıyorum.
İnsanlar psikiyatriste ağlamak için para veriyorlar.
Kilo alma sürecimde
Allah Allah. E benimle de konuşabilirdin o zaman.
Sana her şeyi anlatamam yani.
o gözlüğü iptal ettim ya.
Anlatsam da belki anlamayacağın şeyler olur.
Geçen bu taytı satın aldım.
Niye iptal ettin?
Melisa Hanım, bir sonraki randevumuz haftaya çarşamba.
Çünkü çok çok pahalı ve
Saat 14 uygun mudur?
Ezgi de dedi boş, niye böyle bir saçmalık yaptın?
Uygun. Değişiklik olursa haber veririm. Peki, görüşmek üzere. Görüşürüz sonra mı?
Ay çok güzel şeyler koymuş. Ben bunların hepsini alsam batarım ha. Bir kişi mi var? Kapatıyorum.
O da benim.
Bu arada seni kaçırıyorum şu an.
Kapatıyorum şu anda.
Kaçırıyor musun?
Evet.
Nereye?
Çok da umurlarında.
Uzaklara.
Hı.
Terbiyesizler.
Ha, adres burası.
Evet.
İnsanlara böyle söyletiyorsun bana ama sen küfür ettiriyorsun.
Bakalım Tufan Efendi içeride mi?
Ben mi?
Bir kişi yok bu arada, daha fazla var. Ama niye insanlar yazıyor? Aha bak dedim daha fazla var, gözükmüyordu. Hoş geldiniz. Ali amca sinirlendi mi acaba?
Yaklaşın.
Gidelim yare yare, gidelim yare
İyi misin? Seni merak ediyorum.
Ben kapatmadım.
yare, gidelim yare.
Telefonun sahibi geri aldı telefonu Talha.
Sırtımdaki sepetin.
Kimse yok burada.
Ben donuyorum şunu.
Çevir sobayı.
Ya babacığım.
Yani kim ısıtıyor bilmiyorum.
Ne diyorsun ya? Gelsene şuraya bir şey yapıyoruz.
Dün gece bak saçlarımı düzleştirmiştim. İki tane örgü yapmıştım böyle.
İçeride Neredesin? Buradalar.
Transparan bir siyah böyle bir şey giydim. Bütün buralarım içi gözüküyor.
Hmm, güzel olur.
Kot giydim. Altına yüksek belim oldu.
Fotoğraf
Bir de
Uşağım bak, arabadan ses geliyor.
çekilecektin.
onu da
Gerçi bu kombin de güzel.
Pazar günü çalışmıyor, kapalıyız.
böyle bugünlük.
Babam araba pazar dinlenmiyor,
Altına
Ha ya dün şeyde
düğünümüz var, nikahımız.
iş yemeni.
Çalışmıyor
fotoğraf
Şey
lan bunlar.
çekilmedin mi?
yok yani masayı çektiler komple.
Dur ben konuşayım şimdi sen dalgın geleceksin yine.
Ha.
O fotoğrafı gelince gösteririm sana nasıl olduğunu.
Ya ne dalgın girmesi kardeşim ya, bana bırak. Ben var ya öyle güzel bir anlatacağım, öyle güzel bir vurgulayacağım ki bu mutlu hale getiririm sen bana
Şey kemer taktım. Siyah kemerimi.
Şık giyindin yani.
bırak.
Şık yani şık. Evet şıktım. Çok güzel.
Elektrikçilerle şık.
Gel uşağım gel şuna bak, düğünümüz var ya, daha
Elektrikçi değil.
Ya.
bu arabaya gidip süsleyeceğiz ses.
Kız Allah cezanı.
Yani sesi kapatınca mı çok, çok lezzetli bir rakıydı.
Birader,
Çok böyle
Nereye gittiniz?
biz Tufan'ı arıyoruz. Burada mı?
Yaman. Yaman.
İyi.
Kim soruyor birader?
Ne yediniz?
Vallahi bir sürü çeşit meze vardı.
Sivil misiniz lan siz?
Ondan sonra ay, tansiyon düştü o artık.
Dünden çok yedin diye mi acaba senin?
He.
Kız ben dün bir yemişim bütün mezeleri.
Siviliz. Bak.
Ay böyle tuzlu tuzlu böyle yoğurt.
Sip siviliz. Gördün mü?
Bir önceki gün de yemişsin meze.
Böyle fiyat mı olur uşağım?
İki gündür meze yiyorsun.
Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun lan?
Hayır.
Defolun gidin buradan.
Onlar benim mezelerim ama benim sağlıklı mezelerim.
Lan asıl sen benimle dalga geçiyorsun ya.
Diğerleri sağlıksız mı yani?
Nasıl motorcusun oğlum sen?
Ya nereye gidiyorsunuz ya?
Tufan diyorum.
Tufan mufan yok birader burada bak.
Çok çirkefleştim.
Sizin kafadasınız.
Biri böyle yayını izlerken anırsa
Oo.
Ben bekleyip izlerim, devam ederim yiyeceklerimi.
ben derim ya gerizekalı ne bağırıyor bu?
Güzel küfür. Gerçekten. Vallahi diyorum bak çok sevdim küfürü. Ben yaratıcı küfür duydum mu hiç dayanamam.
Şimdi derler sana <laughs> merak etme.
<laughs> Bana küfür etmeyin.
Elimi sıkarım atarım.
Çok tatlı bir kızım bence.
Ama kafa da atarım. Türkçe biliyorum ben.
Beni onaylayanlar onaylıyorum yazsın. Onaylamayanlar onaylamıyorum yazsın. Onaylamayanlara biraz hakaret edeyim. Bence beni tanımıyorlar ha.
Bence tanıyorlar.
Umarım kimse izlemiyordur tanıdık ya Rabbil Alemin.
Ya bak bir telefona sahip çıkamıyorlar.
Sen ya hiç açmazsın ya öylesiye açarsın ya.
Gel buraya gel. Gel buraya.
Bence 1000 lira iyi bir fiyat doğalgaza bir ay bu arada. Sence? Bir aya çok iyi bir fiyat.
İyi, evet iyi. İyi. Fazla değil.
Günlük ne kadar ısınmış oluyorum ben? Ve su da var bunun içinde. Sıcak suyum, mutfakta da sıcak suyum var.
10 liraya günlük.
Nerede kalmıştık ha?
Yani ağzına sıçtım.
Niye?
Matematiğin de, Einstein'ın da.
Ne alaka?
Abi tamam.
Yenge ayda 30 gün.
30'u böl.
30 gün çarpı 10 300 lira.
Hala pazarlık da gelemiyorlar lan. Tufan nerede? Tufan nerede diyorum.
Günlük 300 lira mı?
Abi biliyoruz Tufan'ın
Ne diyorsun, günlük 10 lira diyorsun.
Ben günlük diyorum. Günlük 10 lira harcıyordur yani. O zaman 100 lira.
Günlük 10 liraysa ayda 300 lira.
Tufan'ın mallarını
He,
Günlük 100 liraysa ayda 3000 lira.
Oğlum bana yalan konuşma, senin beynini patlatırım bak.
o zaman 100 lira.
Sıkarım. Abi tamam
30
<laughs>
tamam sen.
lira yenge.
Tamam.
Canım benim. Ne yapmaya çalıştın?
Tufan bugün gelmedi buraya.
<laughs> 30 lira günlük. Kız 30 liraya mı ısınmışım günlük
Kadir gelip de tutmaya başlamışlar.
Hmm,
ben?
Duydum. Vay Kadir'e yanladı ha.
Hayır bir dakika, ne yaptım ben?
Bize saldıracak.
3000 bölü 100 yaptım ya.
Ondan sonra bizden kurtulmak için Kadir'in kollarına koşacak.
1000 bölü 30. Günlük 33 liraya ısınmışım.
Var mı lan öyle şey?
Yemin ederim beleş.
Kafanı patlatayım lan.
Ve elimi yıkıyorum sıcak su.
Lan oğlum ne zaman?
Lavabom sıcak su. Suyum sıcak su.
Kal beleş şimdi toplayacaklar.
O yüzden bana 1000 lira atın da doğal gazımı ödeyeyim.
Sen hayatım bana bu.
Bana para verin.
Online dilenci.
Güzel. O zaman biz yarın yine geleceğiz, tamam mı? Sen de yerini öğrenip bize söyleyeceksin, anlaştık?
Rüzgar bu kadar sinir iyi değil.
Tamam. Tamam abi. Abi.
Fazla gurur.
Hadi gidelim.
Ben moderatörlükten alacağım hepinizi ya. Sevmiyorum moderatör. Size acımış canım benim vermiş. Neydi Defne'miz?
Böyle saklanmak bize yakışmıyor abi.
Güzel, çok güzel.
Ne yapalım oğlum ha?
Aman tanrım.
Ne yapalım?
Aman tanrım.
Bizim öldüremedi içeride. Ne yapalım şimdi?
Hı.
Kız.
Abi.
Kız.
Madem yolu bulalım. Nasıl olacakmış o?
Coştu kuş.
Nerede bu? Hallederiz abi.
Ay benim yıkanmam lazım ya.
Ben zaten taktım peşine.
İçin gittik artık.
Ne diyorsun?
<laughs> Bekle küvet sistemini yapsın öyle yıkarsın.
Aferin ha. Şşt, tamam.
<laughs>
Benim bak nerede ne yapıyor, kimle nasıl falan filan, tamam. Tamam abi. Hadi. Alacak lan sizi. Vallahi alacak.
Ben diyorum ki önlerimi birazcık daha mı kat kestirsem? Yoksa böyle güzel mi?
Bence hiçbir şey yapma artık şimdi.
Öyle mi diyorsun?
Hı.
Yorum yazın bana.
Efendim abi. Gidiyoruz, yoldayız. Bilmiyorum nereye gidiyorlar. Tamam abi. Biz takipteyiz.
Eşref Rüya izliyoruz biz. Siz ne izliyorsunuz?
Merak etme.
Burada durumlara düşecek. İnsan mıydık ya da kanal mıydı benim kanalım?
Resmen bana hakaret etti şu an.
Ne alaka? İnsan mıydık dedin.
Nereye gidiyoruz?
Evet biz kaç binler izleniyorduk. 10 kişi ne ya?
Dedim ya, kaçırıyorum seni.
Kanalına ne olmuş abi? Kimse bakmıyor mu?
Ha, gerçekten kaçırıyorsun.
Yine yap o sesle video.
Gerçekten kaçırıyorum.
Kanalı siliyorum.
Ha, nereye götürüyorsun peki?
Benim ablam.
Hmm. Sana çekeceğim o videoyu.
Onu daha bulamadık.
<laughs> YouTube kanalını siliyorum.
Kaçırıyorsun madem bir plan yapsaydın.
Biraz ani oldu.
Bu ne?
Spontane.
5 kişi.
Sen nereye gitmek istersin?
Ben gidiyorum arkadaşlar. Benim gibi bir insana insan 5 kişiye değer mümkün değil olamaz.
Şile'ye gidelim.
Ne varmış orada?
500 bin, 5000.
Lise yıllarım.
Bak kendi aralarında konuşuyorlar.
Ha.
Bunlar yüzünden işte.
Gidelim.
Lakin kiminle konuşacaklar?
Girip bakıyorlar çocuk bunlar zaten diyorlar. İnsanlar geçiyorlar haklı olarak. Ben de öyle yapıyorum. Hiç bakmıyorum o kişinin ne yaptığını. Yemin ederim yorumlara bakıyorum.
Hoş geldin Çınar.
Bak saçımı buldum. Ama yere atmayacağım.
Ses açık mıydı gerçekten?
Hı hı.
Ses açık.
Bana
Ben İstanbul'a gidip gezmek istiyorum biraz ya.
İşte burası.
Tofaş, Doğan,
Çok güzeldi.
Çocukken okuldan çıkıp hep buraya gelirdik.
Mercedes. Beğenen olursa Instagram'ımı verebilirsiniz ha.
Hava güzelse denize girerdik.
Ne?
Beğenen olursa Instagram'ımı verebilirsiniz.
O günleri o kadar özledim ki.
Tamam.
Çın abi diye hesap açsana. Çın abi.
Hava bozacak gibi.
Ya bak ya çıldıracağım.
Kalacak bir yer bulalım.
Bay bay Ebru abi.
Burada mı kalacaksın?
Görüşürüz Rüzgar'cığım.
Kalmayacağız mı?
İyiydi yolculukları, çok iyiydi.
Çok yorucuydu. Nesi iyiydi.
Muavin olay çıkardı falan, o neler neler.
<laughs>
Dinlemek isteyenler toplansın.
Artık arkadaşım okula gitmeyecekmiş.
Hangi arkadaşın?
Gitti Volkswagen servis bayisi miydi? Öyle bir şey.
Hangi arkadaşın bu?
Mert
Sevdiğin bir arkadaşın mı?
gitti.
Nerede Volkswagen şeysinde, servisinde?
Ceren, nerede bu kız? Haberin yok mu?
E, özel
Bilmiyorum Seda Hanım.
Nasıl gidiyor?
servis miydi neydi? Öyle, ne denirdi ona?
Ne olarak gitti oraya?
Çalıştırmazlar ki onu.
Bilmiyorum, vallahi bilmiyorum. Bilsem
Ne denirdi baba?
Ne olarak?
söylemez miyim? Başı çok büyük belada.
Bir saniye
Volkswagen
Eğer onu
ses açık mı?
servisi.
görürsen ya da
Evet.
Yok.
konuşursan söyle bunu ona, tamam mı?
Emin misin?
Tamam da ben arıyorum, beni de açmıyor.
Ben doğru söylüyorum. <laughs> Şerefsiz.
Kız o zaman.
Hayır, gözlerinden belli ama uydurduğun. Senin bir mimiğin oluyor ya.
<laughs>
Hadi biz kapatıyoruz. İyi geceler size.
Bak konuştuk seninle, laf dinle.
Yok tamam baba ya, sıkıntı yok. Ben sadece onun nerede olduğunu bileyim, o bana yeter.
Bay bay.
İyi tamam.
Çocuklar siz buraya değil kedi dostuna girin.
Sakın oraya gideyim deme ha.
Yayın açtık orada.
Yok.
Gidin oraya.
Abla çok güzelsin. Bekar mısın? Bak geldi sana yeni sohbet.
Sağ ol.
Mika.
Mikail. Konuşamıyorum.
Mika değil mi?
Çıkmadı mı hala sonuçlar?
Yenge ne Mika'sı ya?
Getirecektin. Nasıl sonuç?
İnanamıyorum. Mikail Can peygamber ismi var adamın Mika.
Hı?
Nedir sorun?
Aman tanrım.
Önemli bir mesele yok. Eşref nasıl? Görüştünüz mü?
Bekar değilim Mikail.
Bizi alıp gitti. Biraz uzak kalmak istiyor
Hadi arkadaşlar ben gidiyorum.
İyi yapmış. Peki sen
Dün gece döndüm ya saat 10 gibi.
Eşref'le mutlu musun?
Hmm.
Sonra gittim okey'e girdim kuzenlerimle. Saat 1'de kapattım.
Bak
Baktım dedim aman
Eşref
gözlerimiz ağrımadı mı?
tanrım. Hayır ben çıldırdım kazanacağım diye saate bakmadım bile.
Onun gibi adamların dünyası kanla yazılmıştır.
Arka arkaya girdim oyuna.
Kan. Sonunun benim gibi olmasından korkar.
Hadi ben gidiyorum.
Hayştik ruhi bakalım. Gidiyorum gidiyorum.
Bizim gibi adamlar.